Şırnak Cizre'den geldik. Tokat'taki bu etkinliği görünce çocuklarımız da çok eğlendi. Biz de çok eğlendik. Belediye başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Teşekkür ederiz başkanımıza böyle bir etkinlik yaptığı için. Çocukların sosyalleşmesi, güzel zaman geçirmesi için iyi düşünülmüş bir olay. Çok çok teşekkür ederiz.
Katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaş.
Belediye başkanımıza böyle bir etkinlik hazırladığı için çok teşekkür ediyoruz. Biz arkadaşlarla geldik. Çocuğumuz yok ama biz de çocuklaştık. Zamanımızda yoktu bunlar. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz kendisinden.
Yaban tayları çayırda tepiş.
Gerçekten çocuklar için çok güzel bir etkinlik olmuş. Tokat Belediyesi adına çok güzel bir şey. Hem çocukların eğlenebileceği, hem çocukların bir araya gelip güzel bir zaman geçireceği bir ortam olmuş. Hem çocuklar birbiriyle hani tanımasa bile aynı masada oyun oynayabiliyor. Aynı masada bir şeyler yapabiliyorlar. Tokat Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Tüm eski dostlarımdan bir haber yolla.